Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bu videomuzda Fatih Terim hakkında son dakika gelişmeyi ve bir yeni transfer haberimi sizlerle paylaşacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teknik direktörümüz Fatih Terim geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından salgına yakalandığını tüm sevenlerine duyurmuştu. 2 gündür testler yapılmaya ve ilaç tedavisi uygulanmaya devam edilen Fatih Terim'in sağlık durumu bomba gibi olduğu söylendi. Kızı Buse Terim sürekli Instagram hesabından açıklamalar yapıp bizleri bilgilendiriyor. Fatih Terim'in kronik bir hastalığı bulunmaması ve sağlıklı bir vücudu olması bunun en büyük etkenlerinden bir tanesi. Liv Hospital hastanesine yatan Fatih Terim'e bakan doktorlar çok şaşırarak eğer böyle devam ederse Fatih Terim'in bir haftaya taburcu olacağını açıkladı. İnanabiliyor musunuz? Bu harika bir haber. Dün de Galatasaray taraftarlar Fatih Hoca'ya tek tek videolar çekip göndermiş. Bu da Fatih Terim hocamızı çok mutlu etmiş. Eğer bu şekilde devam ederse bir haftaya aramıza katılacak. Bu müjdeyi de tüm Galatasaraylı dostlarıma duyurmak istiyorum. Bir diğer haberimiz ise transfer haberi. Bilindiği gibi şu anda salgın tüm dünyayı etkisini altına almaya başladı. Şu an futbol geri planda olsa da futbol takımlarının yöneticileri arka plandan gelecek sezon çalışmalarına tam gaz devam ediyor. Skype üzerinden transfer araştırmalarına devam eden ve görüşmeler sürdüren Galatasaraylı yöneticilerin hedefindeki 10 isim belli olmuş. Salgın nedeniyle lige verilen arayı fırsata çevirmek isteyen ve bu doğrultuda oyuncu arayışlarına hız veren Sarı Kırmızılar'da teknik heyetin listesindeki 10 isim ortaya çıktı. Sezonun sona ermesiyle birlikte hem iç hem de dış transferde radikal kararlar alması beklenen Cimbom'da teknik heyetin raporu doğrultusunda girişimler başladı. Takımdaki 30 yaş üstü oyuncuları göndererek kadrosunu gençleştirmeyi planlayan Sarı Kırmızılar'da Marcao, Belhanda ve Feghouli gibi isimler satış listesine konarak transfer için kaynak yaratılmaya çalışılacak. Teknik direktör Fatih Terim'in bundan sonra transferde geleceğe yatırım yapacağız açıklamasının ardından Saracchi ve Onyekuru'yu kadrosuna katan Aslan sezonun sonunda da aynı stratejiyi uygulamayı amaçlıyor. Terim'in haberine göre bu doğrultuda oyuncu arayışlarını sürdüren Galatasaray'da teknik heyetin listesindeki 10 oyuncu ortaya çıktı. İşte o isimler. Stopere Bruno Wilson. Sarı Kırmızıların transfer listesinde stoper bölgesi için Portekiz ekibi Braga'dan 23 yaşındaki Bruno Wilson yer alıyor. Portekizli genç yıldızın kulübüyle olan sözleşmesi 2023 yılında bitiyor.
Ön libero'ya Omar Govea. Ön libero için düşünülen isim Zulte Waregem forma giyen 24 yaşındaki Omar Govea. Genç yıldız bu sezon 21 maçta oynadı. 3 gole katkı verdi. 3 kez de milli formayı giydi. 10 numara aday için Evander düşünülüyor. 21 yaşındaki yıldız bu sezon Norveç ekibinde 22 maçta 15 gole katkı yaptı. Bu müthiş bir performans. Ve daha bu 21 yaşında geleceğin yıldızı olarak görülüyor. Evander'in kulübüyle olan sözleşmesi 2024 yılında sona eriyor. Sambacı'nın Suyan'da Transfermarkt'ta piyasa değeri tam 5 milyon euro. Eğer Galatasaray bu futbolcuyu alabilirse bir sezon sonra kesinlikle 15-20 milyon civarında satabilir. Forvet'e Mustafa Bundo. Cimbom'un forvet adayı ise Aarhus'un 23 yaşındaki yıldızı Mustafa Bundu. Bu sezon takımıyla 21 maça çıkan Bundo 10 gol ve 10 asist üretti. Bu mükemmel bir performans. Bu adam forvet ama ona lakin 10 tane de asist yapmış. Bu da bu futbolcunun bencil olmadığını gösteriyor. 19'luk Aouchiche de listede. PSG'nin U19 takımında forma giyen Adil Aouchiche listeye girdi. Tecrübeli teknik direktörlere göre Zinedine Zidane gibi Cezayir asıllı milli bir Fransız olan ve aynı zamanda 10 numara oynayan Adil için geleceğin yıldızları arasında yer alabilir. Fatih Terim salgına yakalanmadan önce oyuncu kesin olarak izlenmesini istemişti. Şu anda oyuncunun transfer mark değeri 6 milyon euro. PSG satmaya çok yanaşmasa da kiralamaya sıcak bakıyor. Emre Kılınç ve Mert Hakan bedelsiz Galatasaray'a gelecek. Alınan bilgilere göre Sarı Kırmızılar Sivasspor formasıyla harika bir sezon geçiren Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç'la büyük oranda anlaştı. Bunu zaten neredeyse tüm Türkiye biliyor. İki oyuncu da fanatik Galatasaraylı. İki futbolcu için de bonservis ödenmeyecek. Sangare ile görüşmeler sürüyor. Yönetim sezon sonunda Antalya ile sözleşmesi bitecek olan Nazım Sangare ile de görüşüyor. Milli sağ bekle Fenerbahçe, Trabzon ve Beşiktaş'ta yakından ilgilendiği belirtiliyor. Barcelona Alex Telles için girişimlere başlamış. Koronavirüs nedeniyle liglerin askıya alınmasıyla takımlar gelecek sezonun planlanmasına şimdiden başladı. Katalan devi Barcelona'da yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek isteyen ekiplerden. Katalan basını Porto forması giyen Alex Telles'in Barcelona radarında olduğunu yazdı. Bu transfer gerçekleşirse Galatasaray'ın kasasına para girecek. İşte detaylar. Katalan basınında Sport, Barcelona'nın yeni sezonda kadrosunda görmek istediği ismi duyurdu. İddiaya göre Barça bir dönem Galatasaray forması giyen Brezilyalı savunma oyuncusu Alex Telles'i kadrosuna katmak istiyor. Porto ile olan sözleşmesi 2021 yılında bitecek olan Telles'in serbest kalma bedeli tam 40 milyon euro. Bu transfer gerçekleşirse Porto ile yapılan anlaşma gereği %10'luk pay Galatasaray'ın kasasına girecek. Yıllardır Alex Telles'in bir takıma transfer olmasını bekliyorduk. O an geldi çattı sanırım. Eğer Alex Telles transfer olursa %10'luk payı Galatasaray alacak. Zamanında gerçekten güzel bir sözleşme imzalanmış. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Barcelona Alex Telles'i satın alır mı?
Şu an tüm sosyal medyada flash bir iddia ortaya atıldı. Galatasaray'ın genç yıldızı Emin Bayram'a dünya yıldızı talip olmuş. Galatasaray'ın genç yıldızları Avrupa'nın gündeminde. Teknik direktör Fatih Terim tarafından A takıma çıkarılan genç stoper Emin Bayram dünya devlerinin radarına girdi. Geçtiğimiz sezon Ozan Kabak'ın altyapıdan çıkarak Almanya'ya transferinin ardından bu kez de Emin Bayram'ı Alman ekipleri yakından takibi aldı. Genç yıldız için Galatasaray'ın 15 milyon euro civarı bir bonservis istediği, Alman ekiplerinin bu rakamı ödemeye hazır olduğu iddia edildi. Fatih Terim'in A takıma çıkarttığı bu sezon Türkiye Kupası'ndaki Tuzla Spor ve ligdeki Konyaspor maçlarında forma giyen Emin Bayram Avrupa'nın radarında. 16 yaşındaki başarılı stoper Ozan Kabak gibi Bundesliga'ya transfer olabilir. Ozan'ın kısa sürede parlatıp 11 milyon euroya Schalke 04'e satan Galatasaray'da genç isim Emin Bayram'la Borussia Dortmund yakından ilgilendiği öğrenildi. Genç yıldız adayını uzun süredir yakından takip eden Alman devi sezon sonunda Galatasaray'ın kapısını çalabilir. Dortmund yetkilileri Emin'le ilgili detaylı bir çalışma yapıyor. Soğukkanlı ve hızlı Fatih Hoca'nın Şampiyonlar Ligi maçlarında dahi kadroya aldığı Galatasaray'ın altyapısının son harikası Emin, 1.86 boyunda ve geleceği oldukça parlak. Milli takımlarda tüm yaş kategorilerinde forma giyen Emin Bayram 16 yaşında olmasına rağmen soğukkanlı ve hızlı ile dikkat çekiyor. Birçok yabancı spor siteleri Emin Bayram'ın geleceğin yıldızı olarak gösteriyor. Fatih Terim şu anda Emin Bayram'ı çok fazla satmak istemiyor. Eğer çok fazla bir rakam olursa görüşülebilir. Ama 5-10 milyon civarı bir rakama 16 yaşındaki genç yıldızı satmak istemiyor. Sizin fikriniz nedir? Eğer 10 milyonluk bir rakam olursa Emin Bayram Borussia Dortmund'a satılmalı mı? Bafetimbi Gomis'ten flash Galatasaray itirafı. Bir dönem Galatasaray'da forma giyen ve kariyerini Suudi Arabistan ekibi El Hilal'de sürdüren Bafetimbi Gomis, Marsilya'dan sarı kırmızılı ekibe transfer olduğu süreç ile ilgili flash itiraflarda bulundu. Marsilya'dan Galatasaray'a transfer olduğuna pişmanlık duymadığını söyleyen Fransız golcü, Galatasaray'da yaşadığım inanılmaz tecrübe sebebiyle Marsilya'dan ayrıldığıma pişman olmadım. Kalbimde olan bu güzel takımdan ayrılırken de işimi en iyi şekilde yaptığımı söyleyebilirim dedi. Fransız ekibinin kendisini takımda tutma konusunda pek istekli olmadığını dile getiren 34 yaşındaki futbolcu, Marsilya'da benimle çalışma arzusunu göremedim. 2 sezonluk sözleşme önerildi ama ben daha fazlasını istiyordum. Kıyaslamıyorum ama benden sonra 15 milyon euro vererek aldıkları oyuncuya, yani Kostas Mitroğlu'na da benim talep ettiğim sözleşmeyi verdiler ifadelerini kullandı. Gomis şu anda hala kalbinin bir köşesinde Galatasaray'ı saklıyor. Önümüzdeki sezonda Galatasaray'a gelmek istiyor.
Fatih Terim de onu çok seviyor ama Başkan Mustafa Cengiz'in talebi ne olur bilinmez. Çünkü Mustafa Cengiz ısrarla genç oyuncu istiyor. Gomis'in de bildiğimiz gibi yaşı biraz var. Sizin fikriniz ne olurdu? Gomis Galatasaray'a dönmek istese siz de ister miydiniz? Galatasaray'da Fatih Terim'den ev ödevi. İşte Galatasaraylı futbolcuların yapılacaklar listesi. Galatasaraylı oyuncular Covid-19 tehlikesi nedeniyle liglere verilen arada boş durmayacak ve özel antrenman programı uygulayacak. Teknik direktör Fatih Terim bunun için uzmanlarla birlikte yapılacak listesi hazırlamış. İşte Fatih Terim'in hazırladığı yapılacaklar listesi. Evlerinde kalan futbolculara her hafta bir video programı gönderilecek. Program sayesinde oyuncuların mevcut performansları ve motorik özellikleri korunacak. İdman programının genel içeriği ise kore antrenmanı, koruyucu egzersizler, genel ve özel kuvvet antrenmanı, dayanıklık antrenmanı olarak belirlendi. Oyuncular ve ailelerine dezenfekte dağıtımı yapıldı. Salgın tehlikesinin ortaya çıktığı ilk andan itibaren sağlık testleri yapıldı. Beşiktaş maçından sonra oyuncular eve gönderildi. İdman yapılmadı. Şu anda ligde en korunan takım Galatasaray olarak görünüyor. Gerçekten de sağlık ekibimiz bu işin başından çok iyi geldi. İşte bugün sosyal medyada son dakika haberi olarak geçilen Galatasaray'dan transfer haberi. Fatih Terim Yıldız Avında.